İnsan bu. Zarif bir endamın sırtına yüklü kambur. Belki acısını taşıyan ince sızı ayakta. Geldi gitti, hepsi üç beş gün saysan, bir yanı yarım, bir yanı eksik, yok hiç tamamı. Ayakta dursa başı ermez göğe, hayata cüce, yatsa sarılır toprağa, oturmak geçmez ele. Ağlayışını versen çocukluğuna, büyüdükçe sızlar, gençliği sığmaz ele avuca, biraz asilik sanki. Yaşıyoruz işte delikanlı çağımız, ne olacak ki? Haberi yok giden benden, senden, bir de ömürden. Ayakta dursa başı ermez göğe, hayata cüce, yatsa sarılır toprağa, oturmak geçmez ele. Salkım salkım toplasa aklını etse tecrübe, en büyük kazancı belli ki beyhudelik heybede. Yaş kemale erdi der aklı, bilmez kendi nerede. Ayakta dursa başı ermez göğe, hayata cüce, yatsa sarılır toprağa, oturmak geçmez ele. Aldığı verdiği ne ki, hepsini toplamaya değmez. Yaşadık işte der kendimce, kimsenin haberi yok. Darılmış sırtına kamburu, sızısı sevdasına, dünya burası, sen de insan. Ayakta dursa başı ermez göğe, hayata cüce, yatsa sarılır toprağa, oturmak geçmez ele.